Merhaba, şu an içinde bulunduğun durumdan, konumdan veya hissettiğin duygudan rahatsız mısın? Bu durumu veya duyguyu değiştirmek için çaba harcasan da yeterli olmuyor mu? Geçen gün Instagram hesabımda insanoğlunun doğasında zaman zaman alt üst olmak da vardır sözünü paylaşarak buna katılıp katılmadığınızı sormuştum. Sonuçlara bakıldığında birçoğunuzun insan olmanın doğasında alt üst olmak da vardır dediğini gördüm. Evet, böyle alt üst olduğun anlarda adeta bir savaşta gibi hissettiğini biliyorum. İşte bu anlar için yapmanı tavsiye ettiğim bazı yöntemler var. 1. Öncelikle seni alt üst eden, içinden çıkamadığın sebepleri bul. 2. Bu sebepleri bulduktan sonra konuyla ilgili düşüncelerini bir kağıda yaz. 3. Kağıda uzaktan bir bak bakalım. Neler görüyorsun? Düşünce hataları, uygunsuz duygu davranış hataları, birçok şey olabilir. Dikkatli bak. Sonra düşün. Bu kadar sıkışmış olmasan konuyla ilgili ne düşünürdün? Duygun ne olurdu? 4. Düşüncelerinin gücünü yeniden ele geçir ve kendini değişime sürükle. 5. Artık kontrol sende. Unutma ki güçlü birisin. Ve doğanın yapraklarını döküp yeniden yeşermeye başlaması gibi sen de yeniden başlayabilirsin. Fakat ne yaparsan yap yeniden başlayamıyorsan bir uzman desteğine ihtiyacın vardır. Unutma, kendin için bunu ihmal etmeyecek kadar değerlisin.